Üç.
Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Videomuza hoş geldiniz. Yine uzun zamanlardan beri kayıplardayız. Allah razı olsun, merak eden dostlarımız var. İyiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok elhamdülillah. üç dört tane kayıp köpek verdik. İyi dişilerimizden gitti. Şimdi yazın tekrardan köpek almayı düşünmüyorum. Bir yedi sekiz tane köpeğim var. Çok üst seviye değiller ama yani idare eder. Yani şöyle söyleyeyim, şeyler kaldı. Çürükler kaldı. Öyle söyleyebilirim. İyiler ama diğerlerine göre çürük. Dediğimde yanlış anlamayın. Duman Baba'yı özlediniz mi? Toboş, gel bakayım hadi gel. Özlemişlerdir seni. Seni özlemişlerdir. Akıllı oğlum ben. Hı? Akıllı. Duman Baba salık. Özgürlüğüne yazın devam ediyor. Çünkü bulundukları yer güneş oluyor. Bunların genelini salıyorum. Akşam gelince bağlıyorum. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bahçemizde ufak tefek biraz değişiklikler yaptık. Bu değişiklikler ne arkadaşlar? Birazdan size göstereceğim. Biraz düzleme yaptık. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilemiyorum ama Kurban da baktı. Dumana o tasmayı takmamın sebebi artık yaşı geldi, gider bir yaramazlık yapar, bunu öldürürler diye biraz ölümü ağır olsun diye taktım. İnşallah bir şey olmaz. Kimseye de bulaşmaz benim akıllı oğlum. Değil mi oğlum? Bizim keyfimiz Allah'a şükürler olsun yerinde arkadaşlar. Allah bugünlerimizi aratmasın. Git. Çok mu özledin beni? He? Beni çok mu özledin? Şerefsiz. Gel. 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 Hadi. Şşt, hadi gel. Çocuk gibi hala. Yaşlandın, yaşlandın. Yaşlandın artık. Gel seni bağlayayım. Arkadaşlar şöyle geriden alırsam biraz şurayı göstermek istiyorum. Yerimizi bu şekilde düzledik. Kafes sistemleri yaptıracağım diye düzledim bu yeri aslında. Ama yaklaşık üç dört ay önce kafes sisteminin tanesi on bin lira rakam vermişlerdi. Şu an dört ay sonra yirmi beş bin lira rakam verdiler. Ben de bu rakamı duymadan bilmeden otomatik olarak buraya düzleşmiştim, düzleştirmiştim zaten. Kafes sistemi yapılacak diye. Sonra vazgeçtim. Geçen kış çok eziyet çektim. Ne yapayım dedim, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Kafes sistemi yaptırmış olsam yolum yok. Yine aynı eziyeti çekeceğim. Önemli değil. Köpek kulübeleri var. Kışında yazında herhangi bir sıkıntı olmadan idare edebiliyorlar. Ama ben çok eziyet çekiyorum. Ne yapayım dedim arkadaşlar. Gideyim dedim kendime bir A T V alayım.
Allah'a şükürler olsun, nasip oldu. Böyle güzel bir A T V aldık. Bu kış inşallah rahatız. A T V'mle tanıştırayım sizi. Allah herkesin gönlüne göre versin. Benim hevesim vardı zaten A T V'ye. Bu hevesi de bu şekilde tamamlamış olduk. Biraz bineriz. Borç da aldık ha, yanlış anlamayın. <laughs> Şunları şuraya koyayım da. Azıcık şey yapalım. Ne, neydi? Offroad muydu? <laughs> Ondan yapalım. Ha bu arada şu da var. Şu da var. Şu da, şu da, şu da. Bakalım yavrusunu tanıyacak mı şerefsiz? Şu şerefsiz doğurdu arkadaşlar. Beş tane doğurdu. Dördünü öldürdü. Bir tek bu kaldı. Ben de bunu yine o öldürmesin diye bir gün emzirdi ya da emzirmedi. Zaten açtı, açtı hayvan. Aldım eve götürdüm. Yaklaşık yirmi günden beri evde bakıyorum. Bugün de ziyarete geldi annesini. Annesini ziyarete geldi bugün de. Tanıyacak mı bakalım? Bakalım tanıyacak mısın? Ha? Vallahi bir fikrim yok. Tanıdı ya da tanımadı. Onu bilemem ama bu oğlan ölene kadar bizim kapımızda kalacak. <laughs> Bu kadar da kalsa kalacak. Çünkü hiç anne sütü emmedi. Hiç umudum yoktu. Öldü ölecekti. Eve götürdüm. Allah razı olsun eşim, çocuklarım çok ilgilendi. Gece gündüz baktık. Bunu bu yirmi günlük yaptık. Bugün bunu buraya getirdim. Çünkü bahçede kalacağız. Evde tek başına duramaz diye nereye gidersem bunu götürüyorum yanımda. Değil mi oğlum? Adını Garip koydum arkadaşlar. İsmini değiştirebiliriz. Evlat da düşünüyorum aslında. Evlat da güzel isim olur buna. Bu Kıtmir'le o dişinin eni. Yaşarsa emin olun çok güzel bir yenik olacak. <clears throat> A T V aldık arkadaşlar. Nerede kalmıştı? <laughs> Allah'a şükürler olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ufak şeylerle mutlu olmak önemli. Ben böyle ufak tefek şeylerle mutlu olabiliyorum. Elhamdülillah.
Biraz hava attık ama bu kadar olsun arkadaşlar. <laughs> Tozu dumana kattık gibi bir şey oldu. Çok güçlü bir motor. Burada romorkum var. Yeni bir romork aldık. Büyük. Köpeklik. Yani şöyle söyleyeyim, A T V'yi almamın sebebi arkadaşlar, namerde muhtaç etmeyecek Allah'ın izniyle. Köpeğin bir yerden bir yere, hey! Bir yerden bir yere giderken hiç kimseye şey yapmadan, boyun eğmeden hemen takıyorum romorkumu. İstediğim yere, istediğim şeyi götürebiliyorum. Bakın mesela bir yerde önceden gidemiyordum, alamıyordum. Başkasına alır mısın, verir misin, getirir misin diye etler çıkıyordu. Bugün hemen romorkumuzu taktık. Gittik aldık. Allah'a şükürler olsun. Romork dolu. Diğer motor bunu çekemiyordu. Çekiyor ama çok zorlanıyordum. Çok beni şey yapıyordu böyle. Sallıyordu. Taktık, gittik aldık. Etlerimiz dolu. Şimdi köpeklerimizi doyuracağız arkadaşlar. Ondan sonra bu etleri kalanlarını köyde dipfrizimiz var. Dipfrizimize yerleştireceğiz. Haricinde şurada yine kıtmir, kopya kıtmir bir tane eneğimiz yetişiyor. Sanki büyümüş de küçülmüş. Minyatür kangal. <laughs> Hani? Ya yanına gideyim onun. Bunu kendimize tuttuk. Allah'ın izniyle bu büyüyecek inşallah. Bu kıtmir. Aynı kıtmirin küçüklüğü. Dişi versiyonu. Bunu büyüteceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Bunu ilk defa dün bağladım. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Taktım, getirdim, taktım. Sanki kırk yıllık bağlı köpek gibi. Ne geri bastı, ne ileri bastı, ne bağırdı, ne çağırdı. Çok akıllı bir enik. Bu yaşına rağmen tavuk olsun, cücük olsun, oyun hevesiyle dahi onlara zarar kesinlikle vermiyor. Benim için karakter çok önemli bir şey. Bu da yeterince o karaktere sahip. Çok da sevdim. Gel salayım seni, gez biraz. Birazcık salalım seni. Salalım seni. Gel. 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 Burada yine kendimize tuttuğumuz. Şuna bak ya, babasının yanına gitsin aynı babası ya, değil mi? <laughs> Babasının yanına gitsin aynı baba. Burada yine kendimize tuttuğumuz yaban mersini var. Önden al şöyle anasıyla beraber. Bu da kıtmirim. Bunlar sekiz kardeş doğdu. Dördü öldü, dördü yaşadı. Üçünü verdik. Yerlerine gitti. Bunu da kendime tutacağım Allah nasip ederse. Bunu da büyüteceğim. İnşallah bizi mahcup etmez. Anası çok güzel bir dişi. Çok karakterli bir köpek. Bu da inşallah annesi gibi olur. Gayet güzel. Kıtmir de babasının yanına gitti. Babasının yanına gitmişken onları yan yana koyayım.
Gel bakalım. Gel bakalım. Baboşu merak ediyor musunuz? Baboşu. Sen bir topallı, ay- ay- ayaklarının altı yara olmuş. O yüzden bu topallıyor gibi. Şuralar yara olmuş. Çok koşmaktan gel. Gel. Bir gel. Gel kızınla bir göz görsel var lan gel. Şerefsiz. Dur oğlum dur. Dur, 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 dur. Sen de yat. Heh, yat. Heh, yat böyle. Heh. Baba kız. Küçük kangal, büyük kangal. Aslan oğlum. Aynı babasının izinden gidiyor. Aynı. Aynı karakter, aynı cesaret. Kafası mafası, dişleri, mişleri her şeyini tamamladı. Vücut yapısını tamamlıyor. Oturuyor yavaş yavaş Allah'ın izniyle. Kışa bomba gibi gelecek. İşte bazı arkadaşlar, bilen arkadaşlarımız vardı ya. Ayağı şöyle, kafası böyle, cartı curtu. Oturmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağı alsana. Enikle baba annesini. O da yetişecek. Şu an damızlık köpek almayı düşünmüyorum. Hem maddi olarak hem de yaz olduğu için arkadaşlar. Kışın Allah nasip kısmet ederse yine bomba gibi sevgimiz üzerinden, sevgimiz üzerinden ayrılmadan, çizgimiz üzerimizden, üzerinden ayrılmadan devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdilik kalın sağlıcakla, bu videomuz bu kadar olsun. Daha sizlere söylemem gereken, anlatmam gereken şeyler var. Onları da diğer videoya saklayalım. Sizleri seviyoruz. Bizleri merak ettiğiniz için sık sık özelden olsun, Instagram'dan olsun, Facebook'tan olsun, YouTube'dan olsun yazan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Bizler iyiyiz. Elhamdülillah herhangi bir sıkıntımız yok. Allah bugünlerimizi aratmasın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.